F ondan herkese merhaba. Ben İnşaat Mühendisi Fatih Günaydın. Bugün yine her hafta olduğu gibi mimarımızın tasarlamış olduğu projeyi inceleyeceğiz. Projeye baktığımızda iki katlı yüz doksan metrekare üç artı bir bir proje olduğunu görüyoruz. Türker Bey'in tasarlamış olduğu bir proje. Faruk Bey'den bu projemiz hakkında değerlendirmelerini de alacağım sizler için. Bu projede diğer projelerimizden farklı olarak gördüğümüz, yani gözümüze ilk çarpan tasarımlarımızda garaj olduğunu fark ediyoruz. Yani genelde bizim projelerimizde, müşterilerimizde, hatta izleyicilerimizde garaj neden yok, garaj neden yok şeklinde YouTube'da yorumlar yapıyorlar. Bu projede gözümüze çarpan bir detay oluyor.
Evet.
Bunun hakkında konuşmak istiyorum genellikle. Ve benim gözüme çarpan bir detay oldu. Türker Bey on sekiz numarayı da evin girişine yapıştırmış. Kendisi Çankırılıdır bu arada. Faruk Bey hoş geldiniz. İlk önce yapıyı genel bir yorumlamanızı isteyeceğim.
Hoş bulduk efendim.
Sonrasında benim aldığım notları sizlere aktaracağım, soracağım.
Yapı gerçekten çok klasik ama şık bir duruşu var. Yani çok böyle şu yapıyı biz yapamayız demezler. Tamamen Türker Bey'in tasarımıyla şık bir hale getirdiği bir yapı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Zaten bu aralar klasik yapı tarzını benimsemiş durumda Türker Bey. Biraz bizi imalatta zorlayacak şeyler genel olarak evin geneline yayılmış durumda kemerler.
Evet.
Zaten bunları genelde biz kiriş olarak kullanıyorduk. Demek ki artık taşıyıcıyı başka yerde çözüp kemeri biraz daha dekoratif yapacağız. Artı bu işte veranda altlarındaki söveler, dekoratif söveler artık bunlar da klasik bir şekilde kullanılıyor. Veyahut da şu inişlerdeki köşebent tarzındaki o onları geniş geniş yapmaları.
Hı hı.
E, o da yapıya ayrı bir hava katmış. Ve şu girişin garaj, arada bir taş kaplama kullanılması ve tekrardan evin girişi birbirine çok uygun.
Evet. Videonun başında da bahsettiğim gibi Faruk Bey, bu garaj alanı bizim çok projelerimizde gördüğümüz bir detay değil. Bu projede garaj alanı var. Teknik şartnamesini hazırlarken burada Türker Bey'e de sordum. Seramik kaplama olduğunu düşünmüştük aslında ama sizin de önerebileceğiniz farklı bir malzeme kaplaması var mı zemin için?
Yani seramikte şöyle bir şey oluyor. Seramik kaplamalar sonuçta düzgün yapıldığı zaman çok büyük bir sıkıntı oluşturacak bir durum yok ama diyelim ki işte garaj alanı otuz metrekare ise otuz metrekarede öyle bir disiplin yapması gerekiyor ki hiç altında boşluk bırakmasın.
Hı hı.
Biliyorsunuz seramik güçlüdür altı dolu olduğu zaman.
Hı hı.
Altı dolu olmasa da cam gibidir.
Evet.
Hemen çat diye kırılır. E kırılması durumunda da tadilatı zor olan bir imalat. Demek ki ne olacak burada? Dikkat edeceğimiz husus, seramik yapacaksak çok güzel bir işçilik yapacağız veya süpürge betonu bence ideal burası için.
Evet.
Perdahlı süpürgeli beton gayet ideal olur diye düşünüyorum.
Bir diğer detay da bu yine Nazlı'nın tasarlamış olduğu bir projede de yine detay var. Garaj alanı kullanılmıştı. Orada özellikle biz uyarmıştık, daha doğrusu siz uyarmıştınız. Garaj alanının dar oluşuyla ilgili kullanım alanı sunmuyordu o kişiye.
Evet.
Burada Türker Bey onu göz ardı etmemiş. Biraz daha geniş bir alan kullanmakla beraber bir depo ve böyle ısı odası gibi bir yer ayırıp sanki kullanım alanını arttırmış gibi gözüküyor.
Yani biz burada ısı odasını genelde merkeze değil de cephesi dış duvara yakın olan kısımda istiyoruz.
Evet.
Sebebi de şu, burada mesela doğalgaz var bu müşterimizin projesinde, Türker Bey'in esinlendiği projede. Bu ısı odası burada olduğu zaman hem belediyeden ya da doğalgaz idaresinden odanın hacminin sekiz metreküp olması isteniyor.
Hı hı.
Hem de direkt dışarıya çıkış olması veyahut da bacayla çıkış gerekiyor.
Evet.
Bacayla çıkış da biraz bizi zorlayan, imalat olarak maliyetli olan bir durum. Depoyla ısı odasının bir yer değiştirmesi, zaten bir yer ısı odası diye depo şeklinde kullanılmayacak diye de bu bir husus yok.
Evet.
İkisinin yer değiştirmesi uygun olur gibi geliyor bana. Yerin genişliğiyle ilgili de bir metreye bir metre sağında solunda boşluk var. Gayet başarılı, evet, o konuda tebrik ederim kendisini.
Evet. Peki bir diğer husus, burada tek cam alanı var ve hani şeritsel cam alanı kullanmış. Buranın havalandırmasıyla ilgili belki izleyicilerimiz kuşkuya düşebilir. Bu alanın havasız kalmasıyla ilgili bir sıkıntı yaşayabileceklerini düşünebilirler. Bu konuda ne söyleyebilirsiniz? Nasıl bir havalandırma sistemi yapabiliriz depoda ya da garajda?
Ya aslında aracın çalışacağını düşünerek şöyle bir otomasyonlu sistem yapılabilir. Işığı açtığımız andan itibaren çalışmaya başlayacak.
Hı hı.
Veyahut da ışığı açtıktan bir dakika veyahut da iki dakika sonra çalışmaya başlayıp ışık söndükten beş dakika sonra da çalışmayı bırakacak bir havalandırma sistemi olabilir. Mantık da şu: içeri girdik, hemen gaz ortamı sarmayacaktır. Eşyalarımızı aldık, içeri girdik. Ondan sonra bir dakika sonra mesela havalandırma sistemi açılsın ki bizi de rahatsız etmeden, hem ses olarak hem de ortamın ısısının azalması olarak bizi rahatsız etmesin. Gittikten sonra çalışmaya devam etmesinin sebebi de içerinin havasını değiştirsin. Kontağı kapatmış olacağız. O içerinin havasını ya da geldik, aracımıza bindik, dışarı çıktık. Biz çıktıktan sonra içeriye az bir şey bile olsa egzoz gazı girmişse bunu temizlesin şeklinde olabilir efendim.
Anladım Faruk Bey. Bir de bu Türker Bey'in sunumunda da fark etmiştim ben. Bu garaj alanını biz normalde bu evi Elmadağ'da tasarladık. Şu anda uygulamasını da yapıyoruz. Sosyal medyada paylaşımlarında bulunuyoruz. Lakin orada garaj alanı tercih edilmediğinden bahsetti Türker Bey. Bu genelde müşteriler ilk geldiklerinde tasarlatmak istiyorlar fakat bu uygulamaya geldiğinde bundan vazgeçiyorlar. Maliyeti arttırdığını düşünüyorlar. Bunun gibi sebeplerden bahsetti. Bununla ilgili ne diyeceksiniz? Ya bu sadece metraj alanında bir sıkıntı yaşattığından dolayı mı? Yani bu arsalarına verilen oturma izninden dolayı ya da fiyatta da ekstra bir artış sağladığından dolayı mı kaynaklanıyor? Bunun hakkında da sizden bilgi isteyeceğim.
Yani bir garaj alanı dediğiniz zaman minimum yirmi metrekare Fatih Bey.
Evet.
yirmi metrekarenin de bugün ciddi manada ekonomik olarak bir değeri var.
Evet.
Bundan kaçınmak için tamamen bu. Yoksa herkes ister aracını garaja park etsin, dolu yağışında, yağmur yağışında, sıcakta, soğukta.
Evet.
Yani yazın fırın gibi bir araca, kışın buz gibi bir araca binmeyi kimse istemez. Tamamen ekonomik kaygılardan olduğunu düşünüyorum. Yani bundan başka bir şey de olacağını zannetmiyorum. Yoksa hem eve ergonomik olarak yakışıyor hem de şık duruyor bence.
Anladım. Bu üst katla alt katın planlarını incelediğimizde üst kat odayla salonun akslarının birbirine oturmadığını görüyoruz duvarlarda.
Şu bölgeden bahsediyorsunuz galiba.
Evet, oradan bahsediyorum. Bu durum bize bu çelik evde ne gibi durumlar, yani sonuçlar getirir, neler sunar?
Fatih Bey, burada kiriş kısmında Şu kısımda bir içe girme var.
Hı hı.
Bu içe girmelerde buradaki duvar yükü çatıdan gelen kar yükleriyle birlikte döşemedeki kirişlere oturacaktır.
Hı hı. Evet.
Biz de burada oluşan gerilmeyi karşılayabilmek için ilave kirişler kullanacağız.
Hı hı.
Tamamen çelik miktarının artması ile ilgili bir artış. Cüzi miktarda yüzde iki, yüzde üç gibi evin fiyatını arttıracaktır.
Anladım.
Onunla ilgili bir, yoksa sağlamlık açısından bir sorun yok.
Anladım Fatih Bey.
Sadece güçlendirme gerektirecek o bölge için.
Hazır fiyattan bahsetmişken en azından yüzdesel olarak bir hesaplamada kabaca bir fiyat verilebilir diye düşünüyorum. Nerelerden vazgeçersek ne sunar bize bu ev?
Bu ev aslında çok yalın bir ev.
Hı hı.
Vazgeçeceğimiz unsurlar da çok az. Mesela bizi zorlayacak yerler bu söveler falan dedik ama bunlar da evin genel karakterini belirleyen unsurlar. Burada metal panel kiremit kullanılmaması durumunda yüzde iki civarında bir ilave katkı gelebilir.
Hı hı.
Evimizde şömine var Fatih Bey.
Evet.
Şurayı göstereceğim. Bu şömine yüzde beş civarında kullanılmaması durumunda yüzde beş civarında bir katkısı yapacak. Zaten standart teknik şartnamemizde bu düzey bir tavan düşünmedik. Standart teknik şartnamemizde talep edilmesi durumunda işleyeceğiz.
Uygun olabilir.
Bayağı bir Türker Bey tavana desen çizmiş yani.
Evet, uğraşmış.
<laughs> Evet, uğraşmış. Yapılabilir mi? Yapılabilir ama biraz maliyetli olacaktır. Bunu bir tercih sebebi olarak koymadık. İstenmesi durumunda ilave olarak yansıtacağız. Onun haricinde de mutfak dolapları biraz üst düzey.
Hı hı.
Biraz daha standarda yakın bir mutfak dolabı seçmeleri durumunda da müşterilerimizin yüzde iki civarında buradan da bir indirim gelebilir. Bu evde daha da öyle çok yüksek indirim yapabileceğimiz bir kısım yok. Bunun haricinde evimiz şık Fatih Bey. Bayağı detaylı çalışılmış pimaçların inişlerine kadar.
Evet.
Pencere alanları çok değil. Ev klasik ev sahibi olmak isteyip fazla harcama yapmak istemeyecek olan müşterilerimiz için ideal bir ev Fatih Bey.
Yani fiyat performans evi denilebilir bence.
Evet, evet. Fiyat performans evi denebilir rahatlıkla. Yalıtım olarak bu evimiz de yine üst düzey bir ev.
Hı hı.
Yani çatı kaplamalarıyla çatının altı, tavandaki yalıtımlar, duvar, zemin.
Hı hı.
Bunlar diğer projelerimizle aynı. Rahatlıkla yılın on iki ayı üç yüz altmış beş gün kullanılabilecek olan bir ev modeli olarak şey yapabiliriz.
Evet, kesinlikle.
Fiyat performans ama aynı zamanda da ekonomik de bir ev diyebiliriz rahatlıkla.
Evet, kesinlikle. Teşekkür ederim Faruk Bey. Bu projemizin de değerlendirmesini sizlerle beraber tamamladık. Farklı sorularınız olursa YouTube kanalımızda yorumlar kısmında sizlerden gelen soruları cevaplayabiliriz. Kanalımıza abone olarak videolarımızı takip edebilirsiniz. İyi günler. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.